Ben şimdi burasını bir hanem olarak gördüm. Onun için diyorum ki karanlık salona ışıklar doldu. Hanemize hoş geldiniz misafirler. Gelişiniz bize çok şeref verdi. Gecemize hoş geldiniz can dostlar. Gitme derdi yok, gitme derine, dinleyenin iz bırakma serine. Asil, temiz, yüksek bu gençlere, dostlara. Gecemize hoş geldiniz can dostlar, misafirler, kardeşler, canlar, yoldaşlar. Bugün inanın bu muhteşem bir günde buluşmanın mutluluğunu yaşıyorum. Burada çok değerli kardeşim Çağlar, bizim grubun da başı diyelim. Grubunu söyle bakalım. Poyraz esiyor. Ve Çağlar'ı zaten tanıyorum. Gerçekten Grup Poyraz'ı takdir ediyorum. Gerçekten güzel müzikler yapıyorlar. Ve onları huzurunuzda kutluyorum. Sizlerle bizleri bir araya getirdikleri için teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum derdi yoklar olarak. Sağ olun, var olun diyorum. Bugün güzel güzel sohbetler edeceğiz. Sizler soru sorarsanız biz anlatacağız. Belki uzaktan da olsa sizlerden biraz uzak kaldım. Ama maalesef diyorum, derdi yokları tıkladığınız zaman dünya tanıyor ama tabii biz kendi toprağımıza daha önem veriyoruz. Toprağımızdan çıktık, orayı unutamıyoruz. Onun için ben köyümü bırakamıyorum. Bir sürü şiirler de okuyacağız. Antalya konserim vardı, geçen gittik. Dünyanın birçok ülkelerine gittik, geliyoruz. Restalar yapıyoruz, konserler yapıyoruz. Ama sizlerle bir arada geldiğim zaman dünyayı da dolaşsam illa kendi toprağım, kendi insanlarım, sizler gibi canları gördüm diye. Çünkü ben burada doğdum. Sizler beni bu duruma getirdiniz. Gerçekten. Sizleri saygıyla seviyorum. Sizlere minnettarız. Ömür boyu unutmayacağız. Türkülerimize söyleyeceğiz. Söylemeye devam edeceğiz. Ben yine birkaç şiir okuyacağım ama belki gelecek arkadaşlarımız var. Son okuyacağım eserler de var. Çalacağız, söyleyeceğiz. Onun için ben diyorum ki sizler belki uzaktan geldiniz. Uzak yoldan mı gelmişsin? Geldiğin yolların olan, bizim elde konuşsana, ağzında dillerin olan diye hep beraber söyleyelim.
Uzak yoldan mı gelmişsin, geldiğin yolların olan? Uzak yoldan mı gelmişsin, geldiğin yolların olan? Bizim elden konuşsana, ağzında dillerin olan ey. Bizim elden konuşsana, ağzında dillerin olan ey. Sende yurdun kokusu var, getirdin mi tatlı haber? Kollarını boynuma sar, sarılan kolların olan ey. Sende yurdun kokusu var, getirdin mi tatlı haber? Kollarını boynuma sar, sarılan kolların olan ey. Güz mevsimi toprak yaştı, ben gelende ağlamıştı. Güz mevsimi toprak yaştı, ben gelende ağlamıştı. Tez gel diye söylemişti, haber ver kurbanın olam ey.
Tez gel diye söylemişti, haber ver kurbanın olam ey. Derdi yoklar hasret derdi, tam otuz seneye vardı. Bu ayrılık bizi yordu, haldan bir halların olam hey. Derdi yoklar hasret derdi, tam otuz seneye vardı. Bu ayrılık bizi yordu, haldan bir halların.